Sizin derdiniz ne be yavrum? Herkesin bir derdi var içinde ama sizin derdiniz büyük belli. İçinizde dinamikler patlıyor. Dünyaya gülerek gelen var mı ki? Zaten doğarken ağladık hepimiz. Niye ağladık? Niye ağladık be Serhat abi? Böyle bir dünyaya geldik diye belki de. Muamma. İhtiyarların gözü yaşı yoktur evladım. Bizim yaşımız sözlerimizden akar. Sözlerimi iyi dinleyin başınıza ne gelirse gelsin, karşınıza hangi engel çıkarsa çıksın... ...koca koca dertlerinizle, hayal kırıklıklarınızla devam edecektir. Aşık olacaksınız ama kavuşamayacaksınız. Kavuşacaksınız sonra ayrılacaksınız. Ama yine de yaşayacaksınız. Başka yolu yok. Benim evladım olmadı yavrularım. Sizler benim evladım sayılırsınız. Kimseye bir bırakmayacağım miras olarak. Bari bir çift söz bırakayım. Oğlum, kızım, ne olursa olsun sakın birbirinizi bırakmayın. Bir aile olduğunuzu kesinlikle unutmayın. Bütün acılar gelir geçer ama hayat kalır. Bunun için ağlamak yok. Neymiş? Ağlamak yok. Ya nasıl yok Servet abi? Allah aşkına sen böyle konuşurken nasıl ağlamak yok ya? İnsanın yüreğine yüreğine konuşuyorum be Servet abi senden.